Kimse kalmasın. Herkese konuşun. Lütfen kaldırımdan yürümeyelim. Geliyor. Çökmediğimiz yerde milletin en parlak yıldızı. Geliyor. Allah'ın benim millet. Anlaması kurallarıdır. Tanıyacak tadına bakmayın. Yolla.
Açtık memleket için, her şey bu milletin için, her şey.
Resuloğlu sevenler. Recep. Yani burayı da bir boşaltalım. Baylar, bayanlar, şurayı olduğu gibi öne alalım lütfen. Ön tarafa alabilir miyiz? Bir de çok sıkışık burası yani.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan.
Bir de öne doğru çok yığılmalar var. Biraz geriye doğru.
Aşkı! Midyat kararını vermiş. Tamamdır inşallah. Midyat tamam mı? Durmak yok. Allah razı olsun. Durmak yok. Durmak yok. Daima millet. Daima millet. Seçime bir gün kaldı. Şu Rabia'yı görelim mi? Diyorum arka taraf. Evet. Milletin Mahsunoğlu. İçeri. Bakanımız Mardin Milletvekili Muammer Güler.
Öğretmenlerim ve orada onları sendikalı yaptık. İnşallah bundan sonra hayatları bir seçim. 15 yıldan beri bu Midyat'a, fakire, fukaraya, garibana, yetime hep sahip çıktım, sahip çıkmayı devam edeceğim. Değerli Midyatlar, hatırlarsınız 99'da su yoktu, su. Herkes suyun peşinde geziyordu. Beldelerden, köylerden Midyat'a Ester'e su getiriyorlardı. Bu dört tane milletvekili size su getirebildi mi? Onlar Ankara'da otururken biz burada suyla uğraştık, çöple uğraştık, çamurla uğraştık. Başbakanımız Türkiye'de sesi devrim yaptı. Siz de Midyat'ta sesi devrim yapmaya hazır mısınız?
El bir yaman, bet bir yaman göstermeye hazır mısınız? Allah sizden razı olsun. Biz Başbakanımıza gönderebileceğimiz iki tane şey var arkadaşlar. Bir duamız, iki oyumuz. Oy vermeye hazır mısınız? Söz mü? Buradan çıkarken herkes kendine bir tane muhalif bulsun, onu AK Parti'ye getirsin, AK Parti amblemine evet oyunu atsın. Bakın Midyat'ta 15 yıldan beri hizmetin yanında istikrar sürüyor. 15 yıldan beri elimizden geldiği kadar esnafımıza, dar gelirli insanımıza, camimize, fakirimize ve bütün insanlarımıza sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bu istikrarın bozulmaması için yarın başkaları gelirse bir gün kapatacaksınız, bir gün açacaksınız. Bunu herkes iyi bilsin. Ve Midyat'ın belediye başkanı olarak ben 30 Mart saat 12'ye kadar Midyat'ın belediye başkanı. 12'den sonra söz sizde, karar sizde, her şey sizde. Değerli Midyatlar, değerli AK Partililer, ben size bir şey soracağım. Şimdi belediyede bir başkan var, Şeyh Mustafa var. Diğerleri seçilirse kaç tane başkan olacak? 20 tane mi, 10 tane mi, 30 tane mi hesabını yapın. Onun için değerli Midyatlar, değerli AK Partililer, değerli Tayyip Erdoğan'ı seven insanlar, değerli Şeyh Mustafa Soğlu'nu seven insanlar, sizde istediğiniz bir şey var. Lütfen, lütfen oyları böldürmeyin, bölmeyin, bölenlere müsaade etmeyin. Midyat'ın istikrarına sahip çıkın, Midyat'taki fakire sahip çıkın, garibana sahip çıkın. Burada ne olur? Sizin oyunuz olur değerli Midyatlar. Biz her zaman Allah'a inanan insanlarız. Allah'a sığınan insanlarız. Ben Allah'a sığındım. Ve aynı zamanda sizlere sığındım. 30 Mart'ta Allah'ın ve sizlerin sayesinde bu işi başaracağız ve halkın hizmetine kuracağız. Hepinize saygılar, sevgiler, teşekkür ederim.
Düşman olsa Allah bizden yanadır.
Birlik içinde Allah'ın izniyle devam ettirsin. Allah'a emanet olun.
İnşallah Allah'ın izniyle Mardin'in her bir köşesi yapmak istemiyorum. Sabah sahurdaydık.
Allah. Allah
Güçlü bir hükümetin belediye başkanı olarak, güçlü bir hükümetin belediye başkanı olarak, AK Parti'nin belediye başkanı olarak hem kendisi hem de muhterem eşi beraberce bu işi yürütecekler. Çavuşlu'dan Ayşe teyze 80 yaşında.
Demiş ki kendisine de bir miktar para teklif edilerek şu partiye rey ver dedikleri zaman demiş ki ben Tayyip Erdoğan'dan vazgeçmem, ben sana para vereyim, sen git AK Parti'ye ver demiş. Ben o Ayşe teyzenin ellerinden öpüyorum, ellerinden. Biraz önce değerli kardeşim Abdurrahim Akdağ çok güzel bir şiirle noktaladı. Onun son mısrağında ben size söyleyeyim. Senden umut kesmem, kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. İşte o Ayşe teyzenin kalbindeki merhamet adlı çınar kimin ne yaptığını, ne yapmak istediğini ve Türkiye'ye gerçekten kimin hizmet ettiğini çok iyi ayırt ediyor. 80 yaşındaki Ayşe teyzem bilir de buradaki kardeşlerim bilmez mi? Buradaki gençler bilmez mi? İşte hizmetler yapılıyor. Sağlıkta, eğitimde, sosyal yardımda, çevrede, sporda, her alanda AK Parti'nin yaptıkları var. AK Parti'nin döneminde kazanmayan yok. Değerli kardeşlerim, AK Parti belediyecilik anlayışında temel nokta insandır, insan. Ne diyor Sayın Başbakan? İnsan, hizmet ve şehir. İşte insan, işte hizmet ve işte Midyat şehir. Şimdi
Sırdaşından gariplere yolda. Yan dönmedi gelmedi, kararlıdır davasında, anaların duasında Recep. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.